Tekrardan merhaba. Spreadsheet otomasyonu konusuna devam ediyoruz. Farklı örneklerle yolumuzda devam edelim. Excel dosyamızı hatırlıyoruz. Bu şekilde finans ve tedarik olarak iki tane sheetimiz vardı. Şimdi bu bölümde bir hücre değerini nasıl güncelleriz? Ya da nasıl bu güncelleme ile ilgili yorumlar yapabiliriz? Bunları görelim. Örneğin burada B üç değeri, yani bin iki yüz elli yedi I D numaralı çalışanın maaşı dokuz bin sekiz yüz lira. Örnek senaryomuzda bu çalışanın yüksek performans zammı aldığını ve maaşının on beş bin iki yüz lira olduğunu varsayalım. Ve yeni maaşı buraya ekledikten sonra bu eklemeyi, bu güncellemeyi yetkili genel müdür yardımcısının yaptığını örneğin A üçe yorum olarak yazalım. Bütün bunları adım adım nasıl yapacağız göreceğiz. Öncelikle yeni bir import yapmamız gerekiyor. Bunu yapmadan önce ne yapacağımızı buraya yazalım. Ne diyelim örneğin? Hücrelerin değerini değiştirme ve yorum ekleme. Bunun için OpenPyXL kütüphanesinden Command sınıfından import yapmamız gerekiyor. Bu şu şekilde from diyorum. OpenPyXL diyorum. Nokta commands diyorum. Import diyorum. Büyük harfle başlayarak command diyorum. Yani command ne demek? Yorum. Ne demiştik? B üçteki maaş değerini güncelleyecektik ve bu güncelleme hakkında yorum yapacaktık. Yorum yazacaktık demiştik. Buraya da bunu yazalım. B üç hücre değerini yenileyip A üç hücresinde yorum ekleyelim. Adım adım yapalım. Ne demiştik? Yüksek performans zammından dolayı maaşın on beş bin iki yüz lira olduğunu varsayıyoruz demiştik. O zaman B üç hücresinin değerini güncellememiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Biz hangi sheet'te çalışıyoruz? Finans. Peki biz daha önce ne yapmıştık? Finansı, finans sheet'ini sheet alt çizgi finans adlı bir değişkene atamıştık hatırlayacağımız üzere. Yine bu değişkeni kullanıyorum.
Sheet fin diyorum. Güncelleyeceğim hücre ne? B üç. Nokta diyorum. Value yani değeri ne oluyordu? Örnek senaryoda on beş bin iki yüz lira. Bir de ne demiştik? A üç hücresine yorum ekleyelim. Buraya da yazalım. Yorumu kim ekledi? Kim yaptı? Belirtelim diyelim. Bu yorumu şimdi buraya niye ekledim ben? Önce bir hata aldıracağım bilerek. Daha sonra bu yorumun ne demek istediğini göreceğiz. Nereye yorum ekleyecektik? Sheet fin'de A üçe. A üç hücresine yazıyorum. Yukarıda comment import etmiştik. Buraya önce küçük harfle bir comment yazıyorum. Eşittir diyorum. Comment diyorum. Burada import etmiştik hatırlayacağımız üzere. Bu örneğin Ali Bey olsun, maaşı on beş bin iki yüz lira yapılan kişi. Ali Bey'in maaşına yüksek performans zammı yapıldı diyelim. Bakalım bunu böyle çalıştıralım. Bilerek hata aldırıyorum. Gördüğümüz üzere hatamız alındı. Diyor ki bir tane kayıp var diyor. Bu da ne? Author, yazar. Yani bu yorum kim tarafından eklenmiş ki gerçek Excel dosyalarıyla çalıştığımız zaman, yorumlar eklendiği zaman bu yorumların kim tarafından eklendiği görülür. Bu şekilde karmaşanın önüne geçmiş olunur. O zaman ne yapıyoruz? Bu author bilgisi eksik. Kim bu yorumu eklemiş diyelim. Sorumlu genel müdür yardımcısı. Bu da kim olsun? G M Y İhsan Elibol olsun. Yani İhsan Elibol tarafından şuradaki açıklama ekleniyor olacak. Çalıştıralım. Daha sonra bunu Excel dosyasına döndüğümüz zaman bütün bunların gerçekleştiğini göreceğiz. Şimdi bir çalışma daha yapalım. Excel'e dönmeden önce, Excel dosyasına fiziken dönmeden önce. Örneğin ne yapalım? Burada maaş bilgilerimiz var. Örneğin burada C yedide maaş toplamını alalım. Yani buradaki bütün maaşların toplamını C yedi hücresine yazdıralım. Ve şu an görünmese bile sağ taraftaki D yedi hücresine maaşların toplamı diye bir açıklama yaptıralım. Yani C yedinin ne olduğunu D yedide açıklatalım. Ne yapacağımızı yine buraya yorum atalım.
Ne diyelim? C yedi hücresi toplam maaşı versin ve D yedi hücresinde maaşların toplamı açıklaması olsun diyelim. Önce maaşların toplamını nasıl C yedi ekleyeceğiz bunu görelim. Nereye ekleyeceğiz? Önce onu belirtmemiz lazım. Ne? Yine sheet fin'deyiz. Peki nereye ekleyeceğiz? C yedi hücresine. Eşittir koyuyorum. Bundan sonra bir formül yazacağız. Aslında fiziki Excel dosyalarında yazdığımız formülü buraya yazacağız. Toplamı neyle elde ederiz biz Excel'de normalde? Sum ile. Ne yaparız? Hatırlayacağımız üzere sum deriz. Peki hangi aralıkta toplama yapacağız? B iki, B dört aralığında. O zaman buraya ne yazacağız? B büyük harfle yazalım. B dört aralığında, pardon. Bir de ne demiştik? D yedi hücresinde bu konuda açıklama olsun istiyoruz. Bunu belirtmiştik. Bunu da yapalım. O zaman D yedinin değerini güncelleyeceğiz. Yeni değer ekleyeceğiz buraya. Daha doğrusu D yedi nokta value diyorum. Value koymasak hata vermemesi gerekiyor. Yani eşittir deyip de yapabiliriz ama yine biz klasik yoldan devam edelim. Ne ekleyecektik? Maaşların toplamı. Yani kopyalayalım. Çalıştıralım. Arka planda bu işlemler bizim için yapıldı. Şimdi ne yapalım? Asıl dosyamızı bozmamak için, buradaki asıl dosyamızı bozmamak için bu yeni güncellemeleri yeni bir Excel dosyasına kaydedelim, ekleyelim. Hatırlayacağımız üzere ne yapmıştık? X L S file diye bir değişken oluşturmuştuk. Yine bunu kullanacağım. X L S file yazıyorum. Nokta save diyorum. Farklı bir dosyaya kaydedelim demiştik. Yine ana klasörümüz burası olsun. Spreadsheets R P A klasörü olsun. Yolunu kopyaladım burada.
Yapıştırıyorum. Peki yeni Excel'imizin adı ne olsun? Yeni olsun hatta. Yeni nokta uzantısını yazmayı unutmuyoruz. Bakalım, çalıştıralım. Klasörümüze gelelim. Gördüğümüz üzere yeni adlı Excel dosyası oluşturuldu. Açalım. Sheetlerimiz geldi. Bakın gördüğümüz üzere ne yapmıştık? Maaş güncellemesi yapmıştık. Ali Bey'in maaşına performans zammı yapmıştık. Yorum olarak geldi. Şimdi ekranın sol en alt köşeye bakmanızı istirham ediyorum. Cell A üç Note by G M İhsan Elibol yazıyor. Yani bu yorumun kimin tarafından eklendiğini, İhsan Elibol tarafından eklendiğini sol en alt köşede görüyoruz. Ve ne yapmıştık? Maaşların toplamını C yediye yazdıralım demiştik. Gördüğümüz üzere bizim yazdığımız formül buraya da geldi. Aynı şekilde formülü bozmayalım. Pardon. Ve D yediye ne demiştik? Maaşların toplamı şeklinde açıklama ekleyelim demiştik. Bütün bunlar yeni Excel dosyasında bulunmakta. Excel ile otomasyon konusuna devam edeceğiz. Katılım için teşekkür ederim.